Al hadi Ece. Al hadi bunu. Aferin benim kızıma. Hadi Ece. Yapabilirsin tatlı. Hadi tatlı. Aferin. Aferin Ece. Kaldır ayakları. Kaldır ayakları. Kaldır ayakları. Ay, aferin benim kızıma, topa vurdu. Al bakalım. Tut, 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 tut. Aferin. Attı. Bravo. Hadi buradan şimdi al. Hadi kaldır kafayı. Aferin. Ayakları da kaldır. Kaldır. Aferin. Aferin benim kızım. Aferin. Vurdu benim kızım topa ya. Topa vurdu. Kick yaptı topa. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Bravo. Hadi şimdi tut bakalım. Aferin. Attı Ece topu. Hadi kaldır kafayı. Kaldır ayakları. Aferin benim kızıma ya. Hadi bir daha vur. Vur bir daha. Vur tatlım. Aferin benim kızıma. Sol vuruyor bu kız ya. Hadi bir daha. Hadi bir daha. Kaldır. Kaldır ayakları. Kaldır, yapabilirsin. Yapabilirsin tatlım. Aferin benim kızıma. Aferin. Alkış.